Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün soygun oynayacağız. Yanımda Mando var. Bu Mando'nun asıl hesabı arkadaşlar. Bugün bununla bir girmek istedi. Ben de tamam dedim. Hadi bununla bir girelim dedik. Evet, kendisi Penny'yi aldı. Ben de Mortis'i aldım. Bir soygunda oynayalım diyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım. Evet. Maşallah oyuncu bulamıyor bugün Supercell. Evet. Vay arkadaş. Hop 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 hop. Abi bu ne ya? Erittiler bizi ya. Bo ne yapmaya çalışıyorsun acaba Bo? Bizi orada öldüreceğine gitsene yani, değil mi? Maşallah orada katliam oldu. Herkes birbirine girişti. Ben burada sadece şey yapıyorum. Evet. Arkadaşlar size bir haberim var. Bence bunlar bot. Niye diyeceksenizse arkadaş baksanıza bizim kasayı hiç vurmamışlar. Daha yeni yeni %90 oldu. Kesin bunlar bottur yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Valla bak bu oyunda bir şey var. Bütün botlar beni buluyor. Ben çözemedim bu işi. Hatta bak sırf bunun için diğer oyun, şimdi ikinci oyunumuzu atacağız. Sırf orada duracağım, bakacağım. Acaba ne yapıyorlar diye. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Botlardan çektiğimiz nedir bizim ya? Hadi bakalım başlıyoruz. Ha, belki de o yüzden oyuncu bulamıyor ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım. İkinci botlarla birlikteyiz hadi. Muhakkak yine bak bence bot çıkacak ama bilmiyorum, bakacağız. Dur bir şu tarafa geçeyim, bakayım hareketlerine. Bir yaşat beni değil mi yani? Maşallah. Ne oluyor lan Primo, nasıl oraya geçtin? Bot mod diyoruz ama. Dur bir dur, ben gitmeyeceğim, dur. Şurada duracağım. Hareketlere gel ya. Kardeşlerim bunlar bot mu? Bot mu? Bot da var, normal da var bence. Abi bunlar bot ya. Bot bot. Bence bot. Herhalde bottur yani, bilmiyorum. Şaka maka bot mod ayağıyla baksanıza bizim şey gidecek ha. Neyse biraz normal oyuncu gibi de oynadılar ama bilmiyorum, neyse. Belki de değillerdir, bilmiyorum. Ama o şeyi oynadığımız zaman, elmas kapmaca oynadığımız zaman neydi o gün ya? Tövbe yarabbim. Paso bot çıkıyordu karşımıza. Neyse. Hadi bakalım. Valla ben bakacağım bir ya. Bakacağım ya. Tamam, kazanmaya yönelik oynuyoruz ama karşıdakilerin ne olduğunu çok merak ediyorum.
Nesiniz lan siz? Ha? Nesiniz siz? Gerçek misiniz, sanal mısınız? Abi bak. Bakayım bir. Abi bence bunlar, bak ciddi söylüyorum. Normal oyuncu bu kadar durmaz burada ya. Bak. Gerçekten durmaz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mümkün değil. Bak gerçek oyuncu abi mümkün müdür ki kasasını bıraksın burada dursun ya? Belli buralar ya. Yok yok, bunlar bot kardeşim. Hatta bizdeki Jackie de bot, size söyleyeyim. O da maşallah gelmedi. Yok bro. Bu oyun bizimle alay ediyor. O günkü elmas kapmaca gibi oldu bu da. Bu sefer de soygunda botları karşımıza çıkarmış. Allah'ım yarabbim ya. Dostluk maçına girelim lan o zaman. Bu nedir ya? Hayret bir şey ya. Vallahi Supercell ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamış değilim yani vallahi billahi. Vallahi arkadaşlar çok komiğime gitti. Ben böyle devam edeceğim ya. Hadi bakalım Mando yapıştır. Bak bak bak, oyuncu aranıyor diyor hala. Allah'ım yarabbim ya. Tövbeler olsun. Bulduğu da oyuncu olsa içim yanacak. Vay vay vay, karşıdakilere bak. Abi bakayım. Barley'de bir şeyler var ama. Ne yapıyor? Herhalde Barley normal. Barley normal gibime geldi. Tamam, o zaman ciddiye alalım birazcık. Çünkü Barley'nin şakası yok. Kasanın canını mahveder. Hadi hadi ciddiye alın, ciddiye alın hadi. Hop. Evet, Barley normal arkadaşlar. Evet. Abi çok kötü ya. Bu ne ya? Evet. Mando hızlan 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 hızlan. Bizde diğer takımda kim vardı? Onu <laughs> göremedim bile ya. Tövbe yarabbim. O kadar bir ortam karışık oluyor ki. Hadi gayret. Ha gayret. Hadi Barley'e yenilmeyelim ha. Evet. Heh, güzel. Vallahi arkadaşlar bu da yarı robot yarı normal olmak üzere değişik bir maçtı. Vallahi bugün değişik değişik maçlar yaşıyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyeyim artık. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. Evet. Hadi bakalım. Bir maç daha atıyoruz. Yapıştır Mando. Evet. Oyuncu aranıyor. Devam. Devam. Botlarla devam.
Evet, kim varmış? Kim varmış? Vay arkadaş. Maşallah. Adamlar bu arada yaşatmıyorlar ha, şaka maka. Bu ne lan? Nefes alamıyoruz ya. Lan. Bir saniye dur, dur. Gitmeyeceğim gitmeyeceğim dur. Merak ettim, nesiniz siz? Aha yine bot. Aha yine bot. Jesse'yi gördünüz mü? Şeye atlamadı rampayla. Lan. Şşş. Alo. Bu ne? Tamam ben gidiyorum ya. Vallahi yine arkadaşlar bot denk geldi gördüğünüz üzere. Hadi lan. Jesse rampanın üstüne çıktı, sonra aşağı indi direkt. Sağ olsun Supercell değişik bir gün yaşatmak istemiş bize. Teşekkür ediyoruz onunla. Biz de farklı bir gün yaşamış olduk. Gördüğünüz üzere %100. Bizim kasamızın canı %100. Abi bu kadar olur ya. Vallahi bakalım bugün de böyle oldu ya. Vallahi maçı bitirdik. Vallahi bugün bot günü oldu herhalde. Robot günü oldu. Evet arkadaşlar, son bir maç daha yapalım. Finalimiz olsun bu da. Hadi bakalım başlıyoruz. Yine botlarla yapacağız ama olsun. Son finalimizi yine botlarla yapalım. Yapacak bir şey yok. Evet, oyuncu aranıyor. Devam. Kim bu? Barley mi? Abi bu ne ya? Barley'den daha çabuk öldüm ya. Tövbe yarabbim ya. Kaç ya. Kaç kaç kaç. Zaten bot oldukları belli ya. Üf, ama. Bakıyorum Allah aşkına dur. Bakacağım dur. Bak bak orada duruyorlar, görüyor musunuz? Dur bir Jesse hareketlen. Jesse diyorum. Jackie. <gasps> Kaç kaç, Jackie normal herhalde. Tamam. Tamam, bir kişi normalmiş. Tamam. Finali biraz normal insanlarla yapacağız gibime geliyor o zaman. Jackie'yi işe katarsak eğer. Neyse. Jackie'nin uğraşılarına rağmen inşallah biz kazanacağız. Evet. Vallahi arkadaşlar son maç hepsi tam takım botu gelmedi demek ki. Neyse iyi. Bu da iyi bir şey. Daha adil oldu diyelim. Kısmen de olsa. Hadi bakalım. Helal. Elinize sağlık. Çok güzel. Valla botların da eline sağlık diyelim. Böyle bot günü oldu bugün arkadaşlar. Bugünü bot günü ilan ediyorum. Evet arkadaşlar. Valla eğlendik diyebilirim. Güzel bir gündü ve çok tuhaf bir gündü aynı zamanda da. Valla botlarla şaka maka maç attık yine. Elmas kapmacada olduğu gibi o günde koymuştum hatırlarsanız. Valla Supercell ne yapmak istiyor ben tam olarak anlamış değilim. Allah akıl fikir versin ona. Oradan da ona dualarımızı edelim. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.